Merhaba arkadaşlar, damla sakızlı magnolia tarifine başlayacağım. Normalde ben kına malzemeleri ve doğum günü malzemeleri çekiyorum ama Instagram'da magnolia <laughs> tarifini paylaştıktan sonra çok fazla teşekkür aldım. Bu sebeple YouTube kanalımda da paylaşmak istedim. Şimdi başlıyorum. Yalnız bizim özelliği şu, damla sakızlı olması ve bunun içinde şu şekilde hazır bir muhallebi kullanıyorum. Zaten bu sebeple çok kolay damla sakızlı magnolia tarifi dedim. Hemen geçiyorum hazırlıklara. Muhallebimi tencereye döktüm. Üzerine 3,5 su bardağı süt ekleyeceğim. 3. Evet, 3,5 bardak sütümü de ekledim. Kısık ateşte karıştırarak pişiriyorum. Kıvam alıncaya kadar kaynatmaya devam ediyorum. Sonrasında ocaktan alacağım. Evet, muhallebimiz kıvam almaya başladı. Biraz daha yoğunlaşmasını bekleyeceğim ama altının yapışmaması için sürekli karıştırmaya dikkat edin lütfen. Evet, muhallebimiz fokurdamaya başladığına göre artık ocaktan alıyorum. Pasta kremasını üzerine ekledikten sonra karıştırmaya başlıyorum. İyice kremayı istediğim kıvama gelecek şekilde karıştırdıktan sonra soğumaya bırakıyorum. Evet, bu şekilde bir kıvam elde ettim. Ne çok yoğun ne çok akışkan.
Şimdi kaplarımıza doldurmaya başlayalım. Ben bisküvi olarak altına şu şekilde bebe bisküvi kullandım. Evde bu vardı çünkü. Siz istediğiniz evde olan herhangi başka bir bisküvi de kullanabilirsiniz. Bu şekilde rondoda çekeceğim. Evet, rondoda çektim. Şöyle unumsu bir kıvam oldu. Şimdi bunu kaselerimize böleceğiz. Evet, ben şimdi bu kaseleri kullanıyorum genelde. Siz elinizde olan büyük küçük, ona göre kendiniz ayarlama yapabilirsiniz. En altta zemini kaplayacak kadar bisküvi koyuyorum. Evet, tüm kaselerimize şimdi çileklerimizi yerleştirdikten sonra yaptığımız muhallebiyi alta bırakıyorum. Siz tamamen çileklerin üzerine gelecek kadar da doldurabilirsiniz. Benim bu şekilde az doldurmamın sebebi, ben şöyle muzlu ve kivili bir karışım yapıyorum. Bu muhallebinin üzerine bırakıyorum. Bu tamamen sizin tercihinize kalmış bir şey. Sadece çilek kullanabilirsiniz. Benimkiler böyle seviyor. Ben bu şekilde yapıyorum. Siz de bu şekilde yapacaksanız ikinci kat olarak düşünebilirsiniz. Ya da araya kivi ve muz koymayacaksanız siz çileklerin üzerine gelecek kadar muhallebi doldurabilirsiniz. Bu şekilde hepsinin muhallebisini üzerine ekledikten sonra tekrar rondodan geçirdiğim bisküvileri üzerine serpiyorum. Tamamen muhallebinin üstünü kapatacak kadar.
Evet arkadaşlar, damla sakızlı kolay magnolyalarımız hazır. En azından 1-2 saat dolapta tutmanızı tavsiye ederim. Çok daha lezzetli oluyor. Tadı tam oturmuş oluyor o zaman. Bu şekilde bitti. Umarım beğenirsiniz. Afiyet olsun.